Merhaba arkadaşlar, BlackPoint Gaming'de herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle birlikte The Walking Dead serisine başlayacağız. The Walking serisini Türkçe oynayacağım. Türkçe oynamamın sebebi de daha çevirme için çok erken oldu. Yani daha çevirmek için yeterli gücüm yok. Arkadaşlar, The Walking Dead'den hemen kısaca bahsedelim. The Walking Dead bir e, zombi istilası oyunudur. Zombi istilası oyunu fakat çok farklı bir zombi istilası oyunudur. Bu oyun verdiğiniz kararlara göre değişen bir oyundur. Ve bu oyun da verdiğiniz kararlara de- göre değiştiği için de çok zevkli. Çizgi roman şeklinde bir oyun. Grafiklerine hasta olmayacaksınız. Grafikleri çok iyi değil. Evet. İlk bölümden başlayalım. Gördüğünüz beş bölüm, bölümden oluşan bir seri. Tabii ki bir bölüm çok fazla sürüyor. Yani ondan dolayı beş dakikalık bir şey beklemeyin. Evet. Birinci bölüme hemen başlayalım. Oynayalım bakalım. Bu oyun, bu oyunu çok seveceğinize eminim. Birlikte oynayacağız, eğleneceğiz. Ver, isterseniz kendiniz okuyun. Ben size sadece böyle yorumlayayım yani. İsterseniz. Evet. Tellate, Teltalate Games sunar diyor. Yani tam ismini bilmiyorum. Evet, mükemmel bir zombi oyununa başlıyoruz. Bu oyunda çok macera bekliyor bizi. Ee, G T A gibi etrafa gezip dolaşıp bir, dolaşabileceğimiz bir oyun değil. Yani şu an görünüşüne bakarsanız çizgi roman tipinde bir oyun. Normalde bu oyun çizgi roman galiba. Ama ne yazık ki oyuna çevirmişler. Gerçi daha güzel olmuş. Çizgi romandan daha iyi yani. Bilmiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burada bir olaylar dönüyor. Şu karşımızdaki de polis amca. Merhaba polis amca. Ne haber? Niye bana bakıyorsun? Ne bakıyorsun dik dik?
Well, I reckon you didn't do it then.
Hii, hayır. Ana men-, e, ana menüye girip oynanıştan altyazıları açmak çok önemli. Açmazsanız altyazı görünmez. Niye öyle diyorsun? Ne, ne, ne diyor ki ben niye öyle diyeyim? Hadi bunu seçeyim.
You know what they say about reckoning.
I don't, but I reckon it's a lot like assuming.
Yeah, something like that.
Konuşuyorlar işte kafalarına göre.
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
Keşke bir sussam da ben. Peki sen ne dersin yani? Sen demek demek hapishaneyle ilgili şeyler duyuyorsun. Tam sen ne dersin peki? Ben yapmadım diyorlarsa.
And what do you say?
I say, yep, I know you didn't.
Sen yapmadığını biliyorum dersin. Peki anlaşıldı, sen farklı bir polissin. O çıkışlarında hayvan ısırılması durumu rapor edildi. Ne hayvanı lan?
Ne hayvan abi. Evet, görevimiz dikiz aynaya dik dik bakmak. Adam bize bakıyor, biz dikiz aynaya bakmıyoruz. Hadi bakalım.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Ne düşünüyorsun peki kardeşim?
What do you think?
I'm just glad I chose law and not order. Big messy trial like that, even if you was innocent, a lot of what happened can't ever be undone.
Onlar da ne? Nereye gidiyorlar acaba? Ne travması ya? Ne oluyor? Kardeşim bana rapor verin.
I got a nephew up at U G A. You teach there long?
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens?
Eşi var mı acaba bunun ki?
You wanna know how I see it?
Başka seçeneğim var.
I got much choice?
Sure don't.
Yok ya haliyle. Yani çok haklı. Abi yola bak, yola, bana niye bakıyorsun? Yola bak.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Abi bu kadın evlenmiş mi ki? Yanlış. Ya da o yanlış adamla evlendi. Doğru.
<sighs>
Bir şey söyleyemedi. Ne yazık ki. Ne oluyor ya orada? Bildiğin uçuyor her, herkes uçuyor oraya doğru. Ne oluyor acaba? Merak ettim.
I'm driving this man once. He, he was the worst one. He wouldn't stop
Bir dakika arkadaşlar. Ee, benim sesim bazen gelmiyor olabilir. Ondan dolayı oyunun seslerini biraz kısmak zorundayım. Düşürelim. Dörde. Mis oldu. Uygulayalım. Arkadaşlar e, oyununuz biraz kasıyorsa bütün her şey yüksekte kalsın. Sadece gölge kalitesini kapatın. Oyununuz mükemmel bir performans alacaktır. Sadece gölgeleri kapatmanız oyununuza çok büyük şey katlar. Eğer bilgisayarınız çok kötüyse her şeyi kısın. Bence oyun oynanabilir o zaman.
going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses, and he just wailing back there. Says it wasn't him, crying and snotting all over right where you're sitting.
Ya adam bildiğin muhabbet etmeye gelmiş buraya ya. Adam bildiğin muhabbet ediyor abi bizle.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane.
Niye bana doğru bakıyorsun? Yola baksana.
And I tell him he's gotta stop. That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
Mal mısın? Yola bak yola.
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Ya sanki muhabbet ediyoruz ya. Sanki böyle İzmir-Ankara yolculuğu yapıyoruz.
Mama, it's all a big mistake.
Birbirimizle böyle muhabbet ede ede gidiyoruz.
It wasn't me.
Abi sen polissin, ben de suçluyum. Yok artık.
Maybe he was innocent.
Allah yanlış şeyi seçtim ya.
Innocent?
Masum mu? Ne masum ya?
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
Önüne bak, önüne, önüne. Benle konuşma abi. Sen nesin böyle ya?
I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Lan bir şey, orada bir şey var. Lan bir şey var orada. Lan bir şey var, bir şey var. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
This other time,
Mal salak. Abi çüş ya. Nenem. Dedemin pabucu. Evimin terliği yani. Nedir ya bu? O küçücük bir uçurumdan bu kadar mı düşülür ya? Abi sanki neler oluyor? Oo, onlar da kim? Orada yürüyorlar. Bağırsana lan. İnsanlar var orada. Tabii ki şaka, şaka yapıyorum. Onların zombi olduğunu ben de biliyorum. Öylesine diyorum. Yorumluyorum sonuçta. Sesler geliyor. Hii, yediler adamı galiba. Saate bak. Saat kaç kaç lan orada? on bir buçuk falan.
Uh, oh, shit.
Araba mahvolmuş abi.
Thirsty.
Susadı ya.
Ah! Fuck! My leg.
Adam susadı ya King. Aa, polis amca. Dede! Dede orada mısın?
Hey! Hey, officer!
Memur bey!
Are you all right?
Orada mısın dede?
I'm still cuffed back here!
Kelepçeliyim, beni kaldır be dedem.
Officer? Oh, that doesn't look good. He wasn't ejected from the car.
Demek orada bir şeyler dönmüş. Aa, cam. Hadi kıralım madem. Ayak işareti varsa kırarız. Ne güzel. Ayak, ayak işareti varsa kır. Al işte ya. Ne oluyor lan? Hadi atlayalım oradan. Atlayabiliyoruz mu?
I need to drag myself out that window.
Tamam, sürükle o zaman.
I need to drag myself out that window.
E ne yapacağız? Ha. Ha, W ile ileri gidecekmişiz. Ha, gidelim. Abi sen kendin gidemiyor musun ya? Salak. Atlanır mı yavrum mal? Öyle atlanır mı? Yalnız nedense yolun o taraf aydınlık, burası karanlık. Dedemiz de, dede diyeceğim ben ona ya. Dedeye benziyor çünkü. Ne polisi? Polislik mi kalmış adamda? Adam ölmüş gitmiş, polis diyoruz biz ona hala ya. Aha tüfek. Aha tüfek benim oldu. King. Tüfek.
The officer's shotgun is over there.
Alabiliyoruz mu?
Hah, aldık.
Looks empty.
E ya niye yerine geri koyuyorsun?
It'll be easier to carry with these cuffs off.
Mal mısın ya? Al işte, al elinde dursun. Al elinde dursun abi ya. Aa, polis amcaya gidelim madem. Polis amca.
Officer?
Hey.
God damn. Officer?
Sir.
God damn.
Kanka ben geldim. Aha anahtar. Hadi alalım bakayım. Çevir. Salak ya. Nasıl düşürürsün öyle bir şeyi ya? Nasıl düşürebilirsin ki? Alışa bak Allah'ım yarabbim. Pitbull köpek misin sen ya? Pitbull musun abi? Ne biçim alışın var senin? Hah aç.